Ele.
<laughs> At abini de elemezsin değil mi Simgeciğim? Canım kardeş, at abini de elemezsin artık. At... Size sütümü helal etmiyorum.
Eleyince ne oluyor la?
Sen boş ver kardeşim, sadece oyna tamam mı? Elenenler şampiyon oluyor, hatta kupayı da kendi aralarında paylaşıyorlar. Dokunulmazlık kolyesine sahip olanlar da kolye lanetliymiş. Allah'ın işine bak, hepsi ölüyor.
Bombayı diğer yarışmacılara ver.
Ee bomba kim? Üf, bomba gibiyim. Hadi afiyet olsun arkadaşlar. Top patladı. <laughs>
Dokunulmazlık kolyesi sende at hırsızı ve altmış saniye içinde dört yarışmacı elemelisin.
Beni elemezsen sana unicorn ayarlarım.
Ya beni böyle kandırabileceğini düşünüyorsan doğru düşünüyorsun.
Beni elersen sana yarasamı zorla yediririm.
Yarasa bence yararlı bir hayvan. Öyle olmasa yaramasa derlerdi. Hava mı soğudu ne? Ben seni seçtim çünkü beni geçtin. Arkamdasının sezdim. Kusura bakma leydim.